Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ünlü. Bugünkü dersimizde ENS 10. sınıf defterimizin 13. haftasından itibaren devam edeceğiz. Şimdi nedir bizim konumuz? Öncelikle Türkiye'nin yeryüzü şekilleri ve Türkiye'nin dağlarından başlayacağız arkadaşlar. İlk olarak Kıvrım Dağları'ndan söz edeceğiz. Şimdi Kıvrım Dağı nedir? Bir defa Kıvrım Dağı tortul tabakaların zamanla yan basınçların etkisinde kalması sonucunda oluşur. Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları bu şekilde meydana geliyor. Yani arkadaşlar biliyorsunuz yer kabuğunun içerisinde şöyle kalın tortullar var değil mi? Çukur alanlarda böyle tortullar var. Ne oluyor? Mantodan kaynaklanan konveksiyonel akıntılarla bu tabakalar yan basınçlarla sıkışıyorlar. Sıkıştıklarında eğer bizim bu görselde verdiğimiz gibi esnek yapılardan oluşuyorsa bu tabakalarımız ne yapıyor? Kıvrılmaya başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla kıvrım dağları anlattığım gibi mantodan kaynaklanan yan basınçlarla esnek olan yumuşak tabakaların kıvrılmasıyla meydana geliyor. Türkiye'de örnekleri var mı? Elbette var. Hani hemen şöyle Türkiye'yi düşündüğümüzde hatırlayanlarınız vardır. Güneyden şöyle Arabistan ve Afrika levhaları, kuzeyden de Avrasya levhaları Türkiye'yi sıkıştırdığı için ne oluyor? Şöyle Toros Dağları ve Kuzey Anadolu Dağları meydana geliyor arkadaşlar. Bunların oluşma nedeni güney ve kuzeyden sıkışma, yani yan basınçlar. Evet, burada bakın haritamızda da bunların görsellerini verdik. İşte anlattığım gibi şuradan böyle Afrika levhası, bu Arabistan levhası tabii ki. Buradan Afrika levhası, kuzeyden de Avrasya levhası sıkıştırdığında işte bakın Toros Dağlarımız böyle uzun sıra dağlar halinde ve Kuzey Anadolu Dağları meydana geliyor arkadaşlar. Bunlar tamamen mantodan kaynaklanan yan basınçlar. Şimdi Türkiye'deki dağların doğu batı yönünde uzanması nelere yol açıyor arkadaşlar? Yani şu demin anlattığımız gibi şöyle batı doğu yönünde uzanınca bu tabakalar neler oluyor? Bir defa Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde boyuna kıyı tipi oluşuyor. Dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde boyuna kıyı tipi oluşur. Nedir boyuna kıyı tipi? Böyle kıyıda falezlerin olduğu, kıyının derin olduğu, iç kesimlerle ulaşımın zor olduğu kıyı tipidir. Bunun örnekleri Türkiye'de Akdeniz kıyılarında ve Karadeniz kıyılarında yaygındır. Dolayısıyla bu kıyılarda derin olduğu için dağlar kuzey-güney yönden sıkıştırıp Türkiye'yi aynı şekilde batı-doğu yönlü yer şekillerini kıvırdığı için kıyılar derin oluyor. Derin kıyılarda da güçlü dalgalara bağlı olarak falez dediğimiz uçurumlar meydana geliyor.
Öbür taraftan az önce konuştuğumuz gibi boyuna kıyı tipinde ne oluyor? İç kesimlerle ulaşım zor oluyor ve ancak geçitlerle sağlanıyor. İşte bilenleriniz vardır. Doğu Karadeniz'de Zigana ve Kop geçitleri, işte Akdeniz bölgesinde Gülek Boğazı, Çubuk Geçidi gibi iç kesimlerle ulaşım bu geçitler vasıtasıyla sağlanıyor. Öbür taraftan dağlar kıyıya paralel olunca kıta sahanlığı dar oluyor. Yani deniz aniden derinleşiyor. Bu zaten boyuna kıyı tipinin özelliği arkadaşlar. İç kesimlere deniz etkisi giremez. Sebep yine dağlar bir duvar gibi denizden gelen nemli havanın etkisini kesiyor ve iç kesimlere ulaşımını engelliyor. Öbür taraftan kıyıda girinti ve çıkıntı yani koy ve körfez az oluyor. Dikkat eden arkadaşlarınız vardır. Şöyle Ege'de dağlar kıyıya dik olduğu için çok sayıda koy ve körfez vardır. Ama Akdeniz'de pek fazla olmaz arkadaşlar. Bunu dilerseniz bakın şu bir önceki haritamızdan da yine görelim. Bakın görüyorsunuz Ege kıyılarında böyle bir sürü girinti çıkıntı, koy, körfez, yarımada varken Akdeniz kıyılarımızda ve Karadeniz kıyılarımızda bu girinti çıkıntıların çok daha az olduğunu görüyoruz. Bu tabii neden? Bu dağların batı doğu yönlü uzanmasından ve boyuna kıyı tipinin görülmesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunları da konuşalım. Şimdi burada bir soru sormuş. Destek sorusu tam bizim konumuzla alakalı. Ne diyor? Ülkemizde dağların doğu batı yönde uzanmasının nedeni. Hemen hatırlayacaksınız. Az önce de söylemiştik. Buradan geliyor Afrika, Arabistan, Afrika deyip duruyorum. Burası Arabistan levhası, buradan geliyor Afrika levhası. Kuzeyden de arkadaşlar Avrasya levhası sıkıştırdığında ne oluyor? Dağlar böyle batı doğu yönlü uzanıyor. Demek ki en net cevabı neymiş? Kuzey ve güneyden yan basınçlara maruz kalması. Evet, kırık dağlarından söz edelim. Bunlar nasıl oluşuyor? Aslında buradaki mantık da yine aynı. Şöyle tortul tabakaları yine düşünelim arkadaşlar. Şöyle birbirinden farklı özellikleri olan tortul tabakaları düşünelim. Şimdi böyle yan basınçlara uğradığını düşünelim. Eğer tabaka yumuşak değil de esnek bir tabakaysa ne oluyor? Yumuşak değil de sert bir tabakaysa ne oluyor? Bu tabaka sıkışarak kırılıyor arkadaşlar. Bakın arada şöyle çatlaklar oluşuyor. Bu çatlaklara ne dendiğini bilen arkadaşlarımız vardır.
Yer kabuğundaki bu derinlere kadar inen çatlaklara ne diyorduk biz? Fay diyorduk arkadaşlar. Demek ki bakın, tortul tabakaların zamanla yan basınçlara uğrar diyor. Tortul tabaka sertse, yani esnek değilse kırılır ve bu konuştuğumuz yapı oluşur. Bu arada eminim ki duyanlarınız vardır. Kırılarak yükselen kesimlere horst diyoruz. Çöken kesimlere ise ne diyoruz arkadaşlar? Graben diyoruz. O zaman kırık dağları nasıl oluşuyormuş? Mantodan kaynaklanan yan basınçlarla kıvrılamayan sert tabakalar kırılıyor ve kırık dağlarını yani horstları meydana getiriyor. Peki var mı Türkiye'de bunlardan? Elbette ki var. Bakın Ege'de de arkadaşlar tamam yine güneyden Afrika geliyor, işte Avrasya geliyor. Ama buradaki tabakalar sert olduğu için bu Toroslar gibi falan kıvrılmamış, ne yapmış? Kırılmış. Dolayısıyla Kaz Dağı, Madra Dağı, Yunt Dağı, Boz Dağlar, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları meydana gelmiş. Yine aynı şekilde şu bölgedeki Amanos Dağları da, Nur Dağları da Kırık Dağı. Bu tabi tabakaların esnek olmamasından kaynaklanıyor. Bunu bir kez daha belirtelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki ülkemizde kırık dağları daha çok Batı Anadolu'da toplanmıştır. Ege'de dağlar kıyıya dik uzanmaktadır. Şimdi Ege'de dağlar kıyıya dik uzanınca ne oluyor? Aslında az önce biraz konuştuk. Şöyle Ege'de dağlar kıyıya dik uzanınca ne oluyor? Bir defa enine kıyı tipi oluşuyor. Hani paralel uzanınca neydi? Boyuna kıyı tipiydi. Burada enine kıyı tipi. Peki enine kıyı tipinde nedir? Kıyı ve iç kesimler arasında ulaşım kolaydır. Çünkü aradan bu graben denilen alandan rahatlıkla iç kesimlere bağlantı kurulabilir. Haliyle denizin ılımanlaştırıcı etkisi de iç kesimlere girebilir. Bu da dağların dik uzanmasının bir sonucu. Kıyıda girinti çıkıntı, dolayısıyla koy ve körfez ve bunların birçoğu da doğal limandır. Ne oluyor? Fazla oluyor ama hatırlayacaksınız dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz ve Akdeniz'de koy ve körfez azdı, doğal liman azdı. Falezler azdır. Falez neydi? Deniz kenarındaki uçurumlardı. Onlar da enine kıyı tipinde az oluyor ama dağların kıyıya paralel olduğu boyuna kıyı tipinde yani Karadeniz ve Akdeniz'de fazla oluyor. Kıta sahanlığı geniştir. Bu ne demek? Deniz aniden derinleşmez. Denizin sığ olan bölümü yani 0 ile eksi 200 arasındaki sığ kesim dağların dik uzandığı kıyılarda daha geniş olur. Bu da denizin aniden derinleşmediğini gösterir. Belki Ege'de böyle denize giren arkadaşlarım varsa birçok yerinde hani sahilde böyle yürürsünüz. Yani sanki dersin ki Yunan adalarına kadar Batmayacağım. Öyle bir hisse kapılırsın. Uzunca bir mesafede derinlik artmaz. Ama Doğu Karadeniz'de özellikle birazcık gittiğin anda hop bir anda deniz derinleşir. Öbür taraftan limanların hinterlandı geniştir. Bu ne demek? Aslında demin konuştuğumuz şey, buradaki limanlar, Ege'deki limanlar iç kesimlere doğru daha kolay bir şekilde bağlanırlar ve yayılırlar. Dolayısıyla bu limanların iç kesimlerle ticaret yapması, oralara doğru genişlemesi mümkündür. Biz buna limanların hinterlandı geniştir deriz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim destek sorumuza. Diyor ki Ege'de deniz etkisinin iç kesimlere kolay sokulmasının nedenini belirtiniz. Evet, konuştuk. Neydi? Hemen şöyle Ege kıyılarını çiziverelim. Dağların şöyle, şuradaki denizi biliyorsunuz arkadaşlar. Ege denizidir. Dağların kıyıya dik uzanması. Dik uzanınca ne oluyor? Aradaki graben dediğimiz alanlardan iç kesimlere ulaşım kolay oluyor. Evet. Geçelim Türkiye'deki volkanik dağlara. Peki volkanik dağlar nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Hatırlayacaksınız. Yer kabuğunda derinlere inen şöyle çatlaklar var, faylar var. Bu faylardan yer altındaki magma yüzeye doğru ilerliyor ve birike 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 volkanik dağları meydana getiriyor arkadaşlar. Bakın Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı da sönmüş bir volkandır. Yani az önce anlattığım gibi lavların böyle birikip geniş bir alana yayılmasıyla oluşan dev bir dağdır. Ağrı Dağı sönmüş bir volkandır. Şimdi peki başka volkanik dağlarımız var mı? Elbette var. Volkanik dağlarımız da var. Volkanik alanlarımız da var. Şimdi öncelikle volkanik dağlar. İşte bakın burada Ağrı dedik. Görüyorsunuz. Yanında Tendürek var. Süphan var. Nemrut var. Bakın aynı hizada fay hattı devam ettiği için Karacadağ var. Yani böyle bir çizgi şeklinde uzanıyor. Tabi buralarda da var arkadaşlar. Bir de buralar böyle lavlarla ne olmuş? Dağılmış lavlar buralara yayılmış arkadaşlar. Öbür taraftan bakalım şöyle İç Anadolu volkanlarına. Bakınız Erciyes var, Melendiz var, Hasan Dağı var, Karacadağ var, Karadağ var. Bunlar da burada gördüğümüz gibi birer volkan. Aynı şekilde arkadaşlar Batı Anadolu'da Manisa'da Kula yöresinde volkanlar olduğunu biliyoruz. Buralarda da zamanında volkanik alanlar meydana gelmiş. İşte Hatay Hassa civarında da volkanik alanlar. Tabii bunların hiçbirisi şu anda aktif değil arkadaşlar. Onu özellikle belirtelim. Çünkü Türkiye'deki bu süreç epey bir zaman geçti üzerinden. Fay hatları zamanla içeriden gelen lavların da soğumasıyla ya da tortuların falan üstünü kaplamasıyla fay hatları tıkanmış durumda.
Ha bu hiç volkan olmaz mı? Yani böyle bir garantimiz yok tabii ki. İlerleyen süreçlerde böyle bir volkanik faaliyette olabilir. Yani tabii ki uzun zamandır olmuyor ama hiç olmayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi burada bir destek sorumuz var, ona da bakalım. Diyor ki İç Anadolu'daki volkanik dağlardan iki tanesini yazın demiş arkadaşlar. Hemen ne yazabiliriz? Hemen en büyüğüyle başlayalım. Bir defa Erciyes'i yazdık arkadaşlar. Onun yanında ne vardı? Onun yanında Hasan Dağı vardı değil mi? Hemen onun yanında Melendiz vardı hatırlarsanız. Karadağ vardı, Karacadağ vardı. Öyle devam ediyordu. Şimdi burada biraz genel kültür bilgileri vermiş. Türkiye'nin en yüksek dağları. Bakın Ağrı Dağı 5137. İşte Hakkari yöresindeki Cilo Dağı. Yine Doğu Anadolu'daki Kaçkar Dağı, Süphan Dağı düzeltiyorum. Süphan Dağı. Karadeniz'deki, Doğu Karadeniz'deki Kaçkar Dağı ve İç Anadolu'daki Kayseri'deki Erciyes Dağı Türkiye'nin en yüksek dağları arkadaşlar. Tabi bunları ezberlemek zorunda mıyız? Elbette değil ama yüksekliklerini bilmesek de bunların gayet yüksek dağlar olduğu aklımızın bir kenarında muhakkak bulunsun. Ama Ağrı Dağı'nı bilmek faydalı olabilir. Yani bizim milletimizde genelde vardır işte hani coğrafya deyince hemen işte en yüksek dağ, en derin çukur, şu bu falan. Hani öyle bir soru sorduğunda hemen Ağrı Dağı deyiverirsiniz. Hani onu da mutlu edersiniz. Bu açıdan bilmenizde fayda var ama hani üniversite sınavlarında böyle bir sıralama elbette ki çıkmaz. Şimdi gelelim dağların olumlu etkilerine. Şimdi dağların tabii olumsuz etkileri vardır. Bunu herkes bilir. İşte ulaşımı engeller, iletişimi güçlendirir falan filan ama güçleştirir. Fakat hani önemli tarafları da var. Ekonomiye faydaları da var. Bir defa dağların olduğu yerlerde genelde yükseklik fazla olduğu için yağış da fazladır. Bu da orman bakımından zengin olmasını sağlar. Öbür taraftan dağların altında birçok bölgede madenler vardır. Özellikle volkanik dağların altında madenler, çeşitli madenler çok daha fazladır. Turizm faaliyetleri yapılır. İşte nedir? Kış turizmi yapılır. Mesela Ağrı Dağı'nı az önce gördünüz. Doruğunda kar var. Bunun gibi birçok dağımızda kayak tesisleri var. Yine bunun yanında bu dağlarda işte doğa yürüyüşleri falan da yapılıyor. Bu tip sportif faaliyetler. Son yıllarda yayla turizmi bayağı cazip oldu. Bilhassa Doğu Karadeniz'de. Böyle faydaları var. Yine dağlık alanlarda ırmaklar hızlı aktığı için hidroelektrik potansiyeli de fazladır. Zaten bilenler vardır. Türkiye'de en çok baraj Doğu Anadolu'dadır. Çünkü buradaki dağlık alanlarda ırmaklarımız dar ve derin vadiler içinde akarlar. Olumsuz etkilerine de yine bir göz atalım dilerseniz. Az önce birkaç cümle söyledim. Ulaşımı zorlaştırır.
Erozyonu kolaylaştırır. Çünkü eğimli bir alanda toprağın aşağılara doğru taşıması daha kolaydır. Heyelan riskini artırır. Heyelan zaten düz yerde olmaz. Bilen arkadaşlarım vardır. Yerleşmeleri sınırlandırır. Yani dağlık alanlarda nüfus haliyle az olur. Tarımda makine kullanımını zorlaştırdığı için makine tarım olmaz. Ben ilk öğretmenimde Artvin'de çalışmıştım 1,5 yıl. Orada Borçka ilçesinde bilenleriniz olabilir. Yani 1,5 yılda bir tane bile traktör görmedim. Ama Adana tarafında falan çok daha modern tarım yapılır. Yine çığ olaylarında artıracaktır. Sonuçta kütle hareketleri eğimli yerlerde gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, burada bir soru sormuş. Demiş ki dağların olumlu etkilerinden iki tanesini yazınız. Şimdi tabii ki hemen söyleyebiliriz. Nedir? Bir, hidroelektrik potansiyelini arttırır. İki, turizm açısından avantaj sağlar. İşte ormanlar fazladır falan dedik. Yani saymaya kalktığınızda epeyce bir şey söylemek elbette ki mümkün arkadaşlar. Burada konu anlatımlarımızı bitirdik arkadaşlar. Soru çözümlerini de diğer videomuzda hep beraber gerçekleştireceğiz.